Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Turkcell'de aramadayken gelen aramayı nasıl görebiliriz, meşgulken gelen aramayı nasıl görebiliriz? Sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuz sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Telefonunuz Android ise Google Play, iPhone ise App Store'a girip arkadaşlar Turkcell uygulamanızı indirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu tür e, yapar yap bu tür uygulamaları arkadaşlar kullanırken resmi kaynaklardan faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Turkcell uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben App Store'a gidiyorum. Turkcell yazıyorum. Daha önce indirdiğim için zaten buradan görünüyor. Turkcell uygulamasına giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Turkcell uygulamasına giriş yaptıktan sonra burada arama kısmına arkadaşlar çağrı bekletme yazıyorsunuz. Çünkü bu özellikler bazen e, bu rakamlar güncellenebiliyor. O yüzden buradan girmenizi tavsiye ediyorum. Çağrı bekletme bölümüne girdiğinizde zaten bu hizmet ücretsiz arkadaşlar. Nasıl faydalanırım, nasıl kullanırım diyorsanız burada aşağı iniyorsunuz. Zaten nasıl kullanırım bölümüne tıklıyorum. Burada arkadaşlar çağrı bekletme durumunuzu öncelikle kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Kare kırk üç kare seçeneğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yıldız da düzeltiyorum, yıldız kare kırk üç kare tuşuna basarak arkadaşlar çağrı bekletme durumunu hemen kontrol edelim. Yıldız kare kırk üç kare diyorsunuz arkadaşlar. Arama tuşuna bastığımda hemen en üstte göreceksiniz ayar sorgulama başarılı, sesli arama bekletme etkin değil diyor. Ben de bu hizmet şu anda etkin değil. Bunu etkin hale getirmek için arkadaşlar e, yıldız kırk üç kareye bastığınızda yıldız kırk üç kareye bastığınızda bu etkin hale gelmiş oluyor. Yani bunu buna bastığımda arkadaşlar aramaya etkin hale gelmiş oluyor. Bunu aktif ettiğimde biriyle konuşurken başkası aradığında hemen arka planda uyarı veriyor. Başkasının aradığını öğrenebiliyorsunuz bu sayede arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.